Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yeni köpek alacağım evime. Ücretim yanımda. 22 elmas. Ben niye çürükette dolaşıyorum ki? Neyse. Sonra onu bırakır atarım şimdi şuraya. Büyücünün evine yine geldik. Biliyorsunuz parayı vermezsek ne olacağını, bize büyü yapar ve ölürüz. O yüzden parayı bırakacağım hemen. 64 tane istememiştim ama 64 tane istemiyorum. Şunlara 64 tane bayağı pahalı tutuyor. O yüzden 64 tane istemiyorum. Bir tane evet. Kemiği de öyle bölelim arkadaşlar. Kemiği de bir tane artık. Diğerlerini de bırakıyoruz. Şuraya şunu bırak, şunu bırak. Şunu düzenle. Tamam. Şimdi ücret 11, 12, 11 pardon 11'de 11 elmas. 8 15 5 10 10 artı verelim, sıkıntı yok. Şimdi uğraşmak istemiyorum. 10 artıyı verelim. Ver şu 10 artıyı. Tamam. Bir köpeğim olacak arkadaşlar sonunda. En çok istediğim şey, şimdi eve gideceğim. Eve gidince videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, videoyu devam ettirdim. Şimdi evcilleştireceğiz. Yok, mutfakta evcilleştirmiyorum. Ona özel bir oda beraber yapacağız evcilleştirmeden önce. Ona özel bir oda yapacağız. Yok, bu değil. Bura. Bu odayı ona özel... O ne, hangi odaydı? Yerini unuttum odanı. O kadar şey yaptık. Bu balkon. Odanın yerini unuttum. Ben gerçekten sarsıyorum. Evet arkadaşlar, o odayı da doldurmuşum yanlışlıkla. O oda şuydu. Sürekli unutup duruyorum odanın yerini. O oda şura, burası.
Burası şu, yok. O odada burası. Ya kafam çok karıştı ya. Heh, tamam burası o odada. Evet arkadaşlar. İşte burada evcilleştireceğim. İnşallah yavru gelmez. Yavru gelirse evcilleştiremem. Büyük geldi, tamam güzel. Zırhım üstümde değil mi? Ben bunu yanlışlıkla vurursam saldırır bana, evet. Evet, orada. Artık benim. Bakın gelecek mi? Gelsene. Niye gelmiyor? Niye gelmiyor bu ya? Niye sen kafana göre nereye gidiyorsun? Gir şu oda ya. Burada da Karabaş arkadaşlar. Şurada dur şimdi dur ben sana bir yemek vereyim. Şu iki tane, bir tane daha var hatta. Neredesin sen? Gel bakayım. Gel odana. Bu niye gelmiyor ya? Gelsene odana. Bu gelsene ya. Abi bu köpek niye böyle? Gel. Sıkıştın mı? Dur ben bir şu. Evet arkadaşlar. Ama at. Neyse daha atla falan işim yok. Daha atla falan işim yok. Atla da bir ara ilgileniriz. Köpeğimiz orada. Şuna ay pardon.
Blok.
Dur gelsin bir. Gir. Senin odanı ararım artık. Burası senin odan değil. Burası değil. Evet burası senin odan. Evet odasına da al. Dur ben şimdi bir oturayım da. Karabaş'ta bizim köpeğimiz. Heh, tamam.
Evet, oturttuk arkadaşlar. Yeni köpeğimiz oldu. Şimdi onun için şey satın aldım. Şimdi onun için kulübe yaptıracağım. Onun için kulübe ustasına gideceğim. Hayır, kulübe ustası diye bir şey yok daha bu şekilde. Kulübe eşyaları satın alacağım büyücüden. Onun için hemen bir kulübe eşyaları için bir ev araması var. Ücret 32 elmas. Ev elmas veririz orada. Gidelim şimdi oraya. Evet, geldik. Evet. Kulübe malzemesi yok bu sefer. Herhalde elinde bir kar mı? Ah! Kar! Ah! Uf, bayağı uf. Bir an bitti işimiz zannettim. Şu altı falan koy. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, aradan 3 gün geçti. Büyücüye sordum. Malzemeler gelmiş arkadaşlar. Malzemeler gelmiş. Büyücüye sordum. Malzemeleri gelmiş. Kulübe malzemeleri ama benimkiler öyle normal kulübe değil. Elmastan zenginiz ya arkadaşlar. Şöyle koy ya. Şimdi toprak oldu. Hep bir şey oldu ya. Şöyle koy. Hemen alalım eşyalarımızı. Bu arada bu kurt satmaya devam ediyormuş. Ha dur. Biz bunları koymuştuk. O almamış geri. Tamam. 64 elmas bırakmayacağız canım, saçma bir. 30'du değil mi? Herhalde 30'du. Yanlış da ödemek istemiyorum yoksa ölürüm. 32 ver. Yanlış ödersin beni öldürür. 32 şu iki elması alayım ben. Hadi inşallah doğru tutmuştur. Hadi gidelim eve. Evet arkadaşlar, eve geldim şimdi. Şimdi köpeğimizin odasına gidip yapacağım evi. Nerede? Bu mutfak şurası. Köpeğimizin odası bu iki odası. Tek oda da değil. Şöyle.
Aa, alan yetmiyor ya. Ya bu kırılmayacak şimdi ya. Benim aşağıya gidip Nether'ın kazmayı almam lazım şimdi. Nether'ın kazma için şu. Ver şu Nether'ın kazmayı. Ne aram diyorsun aram ya. Doğan kapatacağım hemen arkadaşlar. Bizi geçti. Ver şu Nether'ın kazmayı ya. Sinir oldum. Sinir oldum arkadaşlar. Dur köpek. Her şeyini kazarım. Tamam. Şimdi alanın geniş olması lazım. Ama buralarda alan dar. Nasıl yapacağız? Şöyle yapsak. Ana orayı kırdım. Tabii şey. Şunları da kır abi. Biraz daha genişleteceğim. Arkadaşlar şu anda elimden gelen bu. Yapacak bir şey yok. Elimden gelen bu. Dur şunu ya kır. Heh. Elimden gelen bu. Bu kadar yeter yani. Hemen gidelim. Kapatmaya aşağıya. Şunu koy eşyamızı. Aa, Nether'ın setim yok. Nether'ın kılıcım burada. Her şey dağılmış. Ha, zaten burada Nether'ın kılıcım varmış. Bu yedekmiş. Yedek olanmış bu. Evet, köpeğimiz de orada arkadaşlar. Bu şimdi tekrar videoda bir savaş olacak her zamanki gibi. Savaş vakti buluşacağız. Evet arkadaşlar, aşağıda savaş başlayacak. Hadi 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 inşallah yeneriz. Hazır mısın Alkas?
Hazırım.
Hadi inşallah. Ya bir kır. Korkuyorum da. Allah kalsın.
Temizledik. Oh, altın kılıç da geldi zombi filminde. Zaten Nether'ın kılıç varken altın kılıca ne gerek var da. Yendik arkadaşlar. Bir an tek öleceğim zannettim. Avukat sen nasıl düşündün?
Ben de öleceğini düşündüm.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Like atıp kanalıma abone olup zili açıp bunların hepsini yaptım yazarsınız yorumlara. İsminizi okurum videoda. Gerçekten de bayağı fazla. Bu savaş bir önceki savaştan daha büyük oldu. En yakın zamanda yeni video atmaya çalışacağım. Görüşürüz.
Kimse sana yağ katmıyor.